İki tam karışık pizza alalım biz.
Tamam efendim.
Hep kilomuza dikkat edecek değiliz ya. Arada ödül verelim mideye.
Tamam. O zaman yanında patates de olsun.
Hı hı.
Evet, patates ve salata da istiyoruz.
İçecek arzu eder misiniz?
Mehmet, gazoz içelim mi?
İçelim aşkım. İki tane de gazoz. Buyur.
Hemen getiriyorum efendim.
Çocukken Afyon'da düğünlerde şişe şişe gazoz içerdim.
Kıymetli miydi gazoz yani?
Kıymetliydi tabii.
Ya canım benim, kasalarca gazoz alırım ben sana. Anlat bakalım. Bana özel anlatmak istediğin bir şey var mı?
Ne söyleyeyim? Hayatımdaki en özel şey sensin.
Peki, o zaman ben sana özel bir şeyler anlatayım.
Tamam, anlat.
Dün gece için ve harika doğum günü hediyen için sana tekrardan teşekkür etmek istiyorum.
Sana dünyaları vermek isterim ama elimden bu kadarı geliyor işte. Bu ne?
Bu <laughs> dünya haritası. Seç bakalım buradan. Dünyada görmek istediğin bütün yerleri işaretle. Karar verelim ki vize işlemlerini geciktirmeyelim. Biliyorsun haftaya yolcuyuz. Hadi.
O zaman Akdeniz'den başlayalım. Çünkü bütün Akdeniz ülkelerini merak ediyorum.
Tamam.
Rukiye, benim ablam. Benim kız Name. Abo iyice gitmiş ana bu.
Ben ölem oy. Oy. Ay ay ay.
Kör de mi olmuş bu sanki? Bakmıyor. Ya Rukiye, ben enişten, Veli.
Rukiye.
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 Ben Veli, Veli, Veli. Rukiye. Benim ben.
Ya ne yapıyorsunuz? Durun. Her şeyi mahvedeceksiniz.
Çık dışarı, karışma.
Yetmedi mi yaptıklarım boyu devrilesice?
Ya karıma zarar veriyorsunuz. Rahat bırakın onu. Çıkın dışarı.
Anne. Babam kaçtım diye bana çok kızdı değil mi? Ama ben Orhan'ı seviyorum. Söyle ona eve gelemem. Nikah yapacağız biz, her şey hazır.
Hadi bakalım, öğle tatili bitti, doğru iş başına. Mehmet Bey. Duymuyor musunuz? Geldik diyorum.
Duymuyorum. Araba kullanırken çok çekici oluyorsun.
<laughs> O yüzden mi yol boyunca şikayet ettin?
Hadi eve gidelim.
Allah Allah. Bu saatte mi?
Ne olmuş saate?
Şaşırma. Deli.
Ya o kadar güzelsin ki karşı koyamıyorum sana.
Mehmet Beyciğim, ben sizin bildiğiniz kızlardan değilim canım.
Bir saniye Gümüş. Gümüş bir
Ne?
Gümüş bir saniye.
Anneciğim yalvarırım aç kapıyı. Anne lütfen bari cevap ver. Hatırım için. Ne olur izin ver de elini tutayım. Anneciğim yalvarırım lütfen. Yanında olmak istiyorum.
Beni yalnız bırak Billur. Git buradan ne olur. Vermediler kızımı, yavrumu bana vermediler. Def ettiler bizi.
Rukiye iyileşecek anne. Burada kalması gerek. Tedavi oluyor, iyileşiyor.
Nereye iyileşiyor? Temelli oynatmış işte. Ne konuştuğundan haberi yok.
Hala kendini yeni kaçtı sanıyor, iyi mi? Şaştım kaldım, inanır mısın?
Artık ne geldiyse kızın başına. Ne hallere girmiş.
Geldiğinden beri beni suçluyorsun Name. Bilmeden sormadan günahımı alıyorsun.
Yalan mı? Suçsuz olsan isyan ederdin. Ne desek susup oturuyorsun. Demek ki kabahatin büyük. Sen kurdun bu tezgahı. Başkasını buldun değil mi? İstanbul'u bir garı yüzünden delirttin bacımı.
Ne? Ay tövbe tövbe.
Bugün hiç bitmeyecek sandım bir an. Anormal bir yoğunluk vardı bugün. Öğle yemeği dışında hiç çıkmadım odamdan, biliyor musun?
Ben de bir ara nereye arazi olsam diye düşündüm.
Öyle mi?
Günün en güzel zamanı bu, biliyor musun? Dışarıda yoğun, stresli hayat sona erdi. Artık senin, benim ve kızımızın zamanı akıyor. İşte ben bunu yaşamayı seviyorum.
Ben de.
Sen burada mıydın Berk kardeş?
Abi sen de bugün beni hep yalnız yakaladın.
Ya çocuklara baktım, odalarında yoklar.
Yemek yiyorlardır.
Hiçbir yerde olmadıklarına göre. Sen gelmiyor musun?
Yok. İyiyim ben böyle. Size afiyet olsun.
Yakışmıyor ama.
Ne yapıyorsun abi?
Böyle evin problemli çocuğu CR gibi gözüküyorsun. Gel karış ailene. Erkek gibi kudretini göster. Kimseden kaçma aslanım.
Ya versene.
Kızım,
Ben bir şey yapmadım anne.
Yemekte huzursuzluk istemiyorum demedim mi?
Laftan anlıyorlarmış gibi. Her yemekte aynı rezalet.
Çok rahatsızlık verdiysek ayrı yeriz Şeref Hanım.
Olur mu öyle şey canım, ne münasebet?
İsabet olur. Hele bir an önce evimizi terk etseniz tam isabet olur.
Anne. Çocukların yanında hoş mu şey yaptın? Çocuklar, ben de Pınar ablanıza huzur vermezdim yemekte. Her akşam ayrı manzara. Bir keresinde çorbasını şekerle doldurmuştum.
Bu hiç aklıma gelmedi.
Bak yaramaza yaramaz seni.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Hadi geç.
Berk, bizimle mi yiyeceksin?
Ailesiyle yiyecek tabii yenge. Kiminle yiyecek? Normali bu değil mi Mehmet kardeş?
Elbette. Yemek kalabalıkla keyifli olur.
Ya Seher yok mu? Bir kadeh bir şey getirsin yemeğin yanına.
Allah'ım bu ev ne zaman normale dönecek?
Normali bu Şeref Hanım. Gideceğimizi sanıyorsan bey baba gelene kadar buradayız. O da bir gelsin. Malum bizi sever. Onca para pulu boşuna mı bıraktı ya?
Yakında değişecek o miras.
Vallahi inşallah.
Ha, ne demek istiyorsun sen?
Anne. Yemek yiyoruz.
Olması gerekeni söylüyor. Saçma sapan mirasın değişmesini istiyor. Sizin gibi.
Emrin olur Didem Hanım. Senin de derdin paraymış meğer.
Yenge. Karımla doğru konuş lütfen.
Yeter artık ya. Ne oluyor? Kendinize gelin bir. Dedem para için birbirimize girdiğimizi görseydi çok üzülürdü herhalde.
Ya bırak bu hümanist ayakları Gümüş ya.
Sizin tuzunuz kuru tabii. Bir de Berk'in durumunu düşünün. Sürekli üvey evlat muamelesi görüyor.
Ay.
Bunlar yine çok konuşmaya başladılar. Bir konuşup dertleri neymiş öğreneyim.
Mehmetciğim şimdi gitme.
Dertleri neymiş öğrenelim.
Bir oturur musun lütfen Mehmetciğim? Yemek yiyoruz. Lütfen. Hadi. Mehmet oturur musun?